Çağının en büyük Müslüman astronomi alimi olarak kabul edilen El Battani, trigonometriye cebir ilmini uygulayan ilk bilim adamı olarak kabul edildi ve insanoğlunun yıldızlara açılan gözü oldu. Yaşamı boyunca astronomi ve matematikle ilgilenen ünlü bilim insanı, dünyanın ilk üniversitesinin kurulduğu bir coğrafyada, Harran'da doğdu. Doğduğu yörenin halkı Sabi inanışına mensuptu ve bu inanışa sahip kişiler yıldızlara tapıyordu. Astronomiye ilgi duymasına bu inanışın etkisi olduğu söylense de Battani Müslümanlığı tercih etti ve ilmini yine dini amaçlarla gerçekleştirdi. Başlangıç eğitimini babasından alan büyük bilgin ilk ciddi çalışmalarına Rakka'da kurduğu bir rasathanede başladı. Öncelikle güneş ve ayın görünür çaplarında yıl boyunca meydana gelen değişimleri yeniden ölçtü. Bu usta bilgin aynı zamanda kendisinden yarım asır yıl önce yaşayan Harezmi'nin güneş ve ay tutulmaları konusundaki hesaplamalarına da yeni eklemeler yaptı. Vaktinin büyük çoğunluğunu rasathanede araştırmalarına harcayan kaşif, çalışmaları sonucunda Sabi Cetvelleri adıyla bilinen yıldız kataloğunu hazırladı ve tam 489 yıldızı sınıflandırdı. Bir gün bu dahi bilim insanı, güneşin dünyaya en uzak noktada bulunduğu sıradaki hareketini gözleyerek, güneşin yörünge eğimini ve dünyanın dönüş eksenindeki değişme değerini hesapladı. Bu hesaplamalar onu dünyanın güneş etrafındaki bir dönüşünün süresini bulmaya kadar götürdü. Öyle ki usta matematikçi bu süreyi 365 gün 5 saat 46 dakika 32 saniye olarak bugünkü değerinden çok az bir farkla hesaplamayı başardı. Battani'nin çalışmaları Müslüman dünyasında karışıklıklara yol açan kıble hesaplamalarına da çare oldu. Kıblenin farklı coğrafyalarda belirlenmesine yönelik çalışmalarda bulunan asrın bilim insanı Mekke'nin boylam ve enlemini tespit etti. Ardından kıblenin belirleneceği yerle Kabe'nin ölçümleri arasındaki farkı bulup kıble doğrultusunu belirledi.
Büyük bilgin tespitlerini yaparken kendi geliştirdiği ve Zatül Halak adını verdiği güneş saatini kullandı. Yine kendi geliştirdiği kadran ve Zatü Şubateyn gibi aletlerle de güneş ve ay tutulmalarını izledi. Bugün trigonometrinin gerçek mucidi olarak nitelendirilen El Battani, astronomi çalışmaları sırasında matematik ve geometriden faydalanan ilk kişi olarak tarihe geçti. Küre ve düzlem geometrisi üzerinden araştırmalar yapan bilim insanı, Batı'ya trigonometriyi öğreten isim oldu. Matematik ve astronomi bilimine oldukça katkı sağlayan yaratıcı deha, sinüs, kosinüs ve kotanjant kavramlarını geliştirerek dereceli bir tablo oluşturdu. Bu tabirleri güneş saati hesaplamalarında da kullandı ve uzayıp giden gölge adını verdiği doğruya günümüzde tanjant denildi. Astronomi ve trigonometri üzerine sayısız kitap yazan Göklerin Sultanı Battani'nin eserleri Avrupa'da birçok akademide başucu kitabı oldu. Batı dünyası, Orta Çağ'da eserleri Latince'ye çevrilen ilk Müslüman ilim adamı olan Battani'nin değerini ortaya koymak için Ay'a onun adını verdi. Üstün zekası ve ilmiyle matematik bilimini astronomiyle harmanlayan El Battani, devrini binlerce yıl ileriye taşıdı. Çağının en büyük bilim insanı ve İslam dünyasının yetiştirdiği en önemli alimlerden olan El Battani, astronomi, cebir ve trigonometriye getirdiği açılımların yanı sıra gezegenler ve yıldızlara dönük bilinmezlerin üzerindeki perdeleri kaldırarak insanlığa eşsiz bir hazine sundu.